Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tombala oyununu tanıtacağım. Tombala oyunu ailemizle, arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle oynadığımız çok eğlenceli bir oyundur. Tombala oyununda tombala kartonu bulunur ve tombala kartonunda 1'den 90'a kadar sayılar yazar. Ve tombala oyununda tombala kartları dediğimiz daha değişik bir tanımıyla da kartela deniyor buna. Kağıtlar, kartela kağıtları oyunculara dağıtılır ve oyun ilk sayının bir oyuncu tarafından okunmasıyla başlar. Torbadan çekilen ilk sayı okunduğunda oyun başlar ve tüm sayılar yerlerine yerleştirildiğinde oyun biter. Oyun sırasında her oyuncu kendi kartının üzerinde okunan kartları satır satır, sütun sütun takip eder ve eğer bir oyuncunun bir satırı, yani ilk satırı ya da ikinci satırı ya da üçüncü satırı olabilir, herhangi bir satırı tamamlandığında birinci çinko olur ve oyunun ilk kısmını kazanır. Ve yaptım birinci çinko diyebilirsiniz mesela eğer bir satırı tamamladıysanız. Ardından ikinci satırı tamamlayan, yani herhangi iki satırı tamamlayan bir oyuncu ikinci çinko yapmış olabilir. Ve oyun 3 satırın tamamlanmasıyla, yani üçüncü çinkoda biter ve tombala olur. Oyuncuların kendi kartlarını kapatması için böyle ufak kağıtlar ya da portakal kabukları kullanılabilir. Tombala oyunu böyle bir oyun. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım eğlenirsiniz. İleride kendi evimizdeki eşyalarla tombala yapımını da anlattığım bir video olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.